Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Afdalus salati ve etemmut teslim ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbena zidna ilmen ve fehmen ve temmim lana bil hayri ya Allah ya Rahman ya Sultan. İ'lem enne şeyh rahimehullah lem yusaddir risaletahu hâzihi ila ahirihi. Burada Mevlana Cami Kuddise Sırruhu bize bir mukaddime yapıyor. Ve diyor ki, yani şöyle tevehhüm ediliyor. Musannif yani İbn Hacib iki cihetten kusur işlemiştir. İki cihetten. Birinci cihet, musannif selefe ne yapmış? Yani geçmiş alimlere, alimlerimize muhalefet etmiştir. Muhalefet. Yani çünkü onlar kitaplarının başında hamdele ile başlıyorlardı. Musannif ise burada hamdele ile başlamamış ve bu şekilde selef alimlerine muhalefet etmiştir. İkinci kusur ise, ki bundan daha büyük bir kusurdur, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisine ittiba etmemiş. O hadisi ki kullu emrin zibalin la yubdehu fihi bil hamdi fehuve ebteru ev akta'u ev eczemu. Üç tane rivayet var. Hangi hayırlı bir iş ki onun başında hamdele ile başlanılmamış, yani onu o hamdele ile tasdir edilmemiş, o zaman o nedir? Bereketi kesiktir yani ha. Tam bir bereketi yoktur. Kamil bir bereketi yoktur yani ha. Tabi bu birinci cihete Abdülgafur şöyle cevap veriyor. İnşallah okuyacağız. Diyor ki burada hiçbir muhalefet yoktur. Muhalefet yoktur ki kusur olsun yani ha. Diyor çünkü selef her yerde efendim hamdeleyi getirmiyorlar. Belki ne zaman hamdeleyi getiriyorlar?
Yani fi mevdi'in ya'tenûne bihi. Öyle önemli gördükleri, güzel gördükleri, kendisine i'tina ettikleri yerlerin başlarına hamdele getiriyorlar. Musannif İbn Hacib kendi kitabını selefin kitabı gibi görmüyor ki hatta onlar gibi kitabın başında hamdele getirsin yani ha. Eğer onlar gibi kitapların başında, yani kendi kitabının başında hamdele getirseydi asıl muhalefet ederdi yani ha. Çünkü kendi kitabını onların mertebesinde, onların kitaplarının mesabesinde görmüyor. Ki ne yapsın? Hamdele ile tasdir etsin kitabını. Belki İsam farklı cevap veriyor. İsam diyor ki muhalefet vardır ama bu muhalefet onun kusurlu olduğunu gerektirmez. Yani muhalefet kusurlu bir muhalefet değildir. Çünkü neden? Çünkü musannif tamam her ne kadar kitabında hamdeleyi getirmese de belki onu telaffuzan söylemiştir. Yani kendisi dil ile hamd etmiştir. Her ne kadar kitabında onu bir cüz, bir parça yapmamışsa da yani. Dolayısıyla buradaki muhalefet min kullil vucuh olmadığından dolayı kusur değildir. Ayrıyeten bir de bir özre dayalı. O özür de nedir? Hani kendisini selefin, yani selef alimler gibi onların mertebesinde görmüş gibi bir ucub hasıl olur, bir kibir. Onun için o özre binaen ne yapmıştır? Yani o hadmu nefs yapmıştır yani ha. Yani o hadmu nefsten dolayı, yani kendisini onların mertebesinde görme korkusu olduğundan dolayı, aha, bir de buradaki muhalefet de min kullil vucuh olmadığından dolayı, yani telaffuzan olabildiğinden dolayı bir muhalefetin, bu muhalefetin kusuru yoktur. Abdülgafur diyor muhalefet yoktur ki kusurlu olsun. İsam diyor ki muhalefet vardır ama bu muhalefet kusurlu bir muhalefet değildir. Evet, bu önemli bir noktadır yani ha. Çünkü Fadıl-ı Hindi, çünkü bu meseleyi açan Fadıl-ı Hindi'dir. Fadıl-ı Hindi de Kafiye'nin ayrı bir şerhidir. Orada şöyle yazıyor, diyor lem yusaddir. Niçin lem yusaddir? Hadmen. Yani öyle değil ki. Niye başlamamış hadmen? Ama Mevlana Cami diyor hayır. Yani kitaptan bir parça olarak neden tasdir etmemiş? Şimdi bu farklıdır. Kitaptan parça niye yapmamış? Yani tamam, bizim hüsnü zannımız ile musannif ne yapmıştır? Telaffuz etmiştir. Zaten önemli olan da budur. Değil mi ha? Ama orada diyor ki niye? Hadmen nefsi. İşte öyle değil. Yani Fadıl-ı Hindi'ye bu sefer bu işgal geliyor yani ha. İkinci bir kusura cevap ise, ikinci kusur neydi? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme muhalefet etmesi.
Biz diyeceğiz, Mevlana Cami de diyor, burada hiçbir muhalefet yoktur. Şimdi kullu emrin zibalin la yubde'u fihi bil hamdi denildiği zaman oradaki ba nedir? Oradaki ba mülabesettir. Musahabettir yani ha. Değil mi? Oradaki hamdden murat da hamdü lugavidir. Değil mi? Yani matlup olan, yani me'mur olan hamd hangi hamddir? Telaffuzen getirilen hamddir. Hamdü lugavi neydi? El vasfu bil cemil. Güzellikle vasflamak. Vasıf neyle olur? Lisanla olur. Telaffuzan olur yani ha. Biz oradaki yani orada illaki bağının mabadi mebdu'un bihiye cüz olacak, bir parça olacak diye bir şey yok yani ha. Yoksa mesela bir insan mescit yapıyor değil mi ha? Hamd ile başlarsa mescit ki güzel bir iştir. Şeriatın kendisine değer verdiği bir hayırdır. Orada da hamd ile başlarsa hamdi nasıl mescitten bir parça yapacak? Mümkün değil. Oradaki hamdden murat hamd-i lugavidir. Lisan ile yapılan hamddir. Evet. Yani burada işte Mevlana Cami diyor lem yusaddir, yani cüz olarak yani kitabın efendim nakışlarında neden hamd yok? Tamam telaffuzan var ama niye nakışlarında yok? Çünkü hadmen li nefsihi. Yoksa Fadıl-ı Hindi gibi niye hamd etmemiş? Niye hamd etmemiş? Hadmen. O zaman birisi der ki yani bu mazeret çok basit bir mazerettir. O zaman birisi de gider der ki ben namaz kılmıyorum çünkü namaz akıllılara farzdır. Ben de leyse min ehlil ukala. Akıllı değilim. Ben deliyim yani ha. Oruç tutmuyorum ben çünkü deliyim. Değil mi ha? Bana hiçbir şey farz değil. Ben kendimi deliliğe vuruyorum yani. Bu şekilde denilir. Evet. Yani hulasa bu şekildedir. İ'lem emri has hitap amdır. Enne şeyha buradaki elif lam ahdi harici zikridir. Yani belli olan şeyh. Kimdir o? İbn Hacib rahimehullahu teala. İ'lem enne şeyha rahimehullah bu cümleyi mu'teridadır. Bir de cümleyi duaiyedir. Mu'teridatun beyne ismi inne ve haberiha değil mi ha? Aha. Rahimehullah. Bu İbn Hacib lem yusaddir risaletehu hâzihi. Lem yusaddir risaletehu hâzihi. Bu risalesini. Çünkü bir sürü risalesi var. Onlar da yazılmıştır. Hamd yazılmış ama bu risalesinde tasdir etmemiş. Aha, lem yusaddir bihamdillah. Bihamdillah. Yani lem yec'al hamdallahi fi sadr risale. Değil mi ha? Yani lem yusaddir risaletehu hâzihi bidalli senai alallahi subhanahu ve teala. İlla ki yani hamdullah diye yani bu siga önemli değil. Belki Allah subhanahu ve teala'nın efendim övgüsünü gösteren bir lafız da olsa kafidir yani ha.
Evet, lem yec'al hamdallahi yani el lafza dalle ala senaillahi subhanahu ve teala lem yec'al de fi sadr risale. Risalenin başında neden yapmamıştır? Tabi böyle denilince şu şekilde, şimdi tasdir etmemiş denilirse üç şekil aklımıza gelir. Ya telaffuzan Allah subhanahu ve teala'nın lafzını yani hamdini tasdir etmemiş veyahut da kitabeten veyahut da ra'sen, yani hem telaffuzan hem kitabeten. İşte hangisidir o? Onun için tasvire ihtiyaç duydu. Dedi lem yusaddir risaletehu nasıl? Tasdiran bihadihil keyfiyye. Yani bu keyfiyetle yani. Nasıl işte? Bi en cealehu yani bi en ceale dallel hamdi, hamdin dallini, hamdin efendim hamdi gösteren o dalli kılmadı cüz'en minha yani min risale. Biliyorsunuz ki risale neyden ibarettir? Lafızlardan ibarettir. Hamdi risaleden bir cüz yapamayız. Değil mi? Çünkü risaleler lafızlardan ibarettir. O lafızlar ki medluldür. O lafızların dalli nedir? Bu nakışlardır. Gördüğünüz bu yazılardır. İşte bi en cealehu yani bi en ceale dallel hamdi. O hamdin dallini. Dal nedir burada? Nakışlardır. Aha, o nakışları kılmamış cüz'en minha. Bu risaleden bir parça kılmamış. Niye? Yani bu çünkü eğer cüz kılsaydı nakışlarda olurdu değil mi? Ha, o nakışlar lafıza nedir? Daldır. Yani neden yani o hamdin dalini, o nakışını bu risaleden bir parça yapmamış? Neden yapmamış? Hadmen li nefsihi. Hadmen yani kesran li nefsihi. Nefsini kırmak için. Yani tavaduan yani ha. Tabi <clears throat> bu hadmeni nereye bağlıyoruz? Lem yusaddir'den anlaşılan efendim müsbet bir fiile bağlıyoruz. Yani teraket tasdira bihadel vecih. Teraket tasdira yani tasdirel hamdi, tasdira dalil hamdi ama bihadel vecih. Bu şekilde yani bi en cealehu cüz'en minha. Yani bu şekilde tasdiri terk etmiş. Neden? Hadmen li nefsihi. Değil mi? Veyahut da bunu dimdirek lem yusaddira bağlayabiliriz. Lem yusaddira bağlayabiliriz. Ama yani bu şekilde lem yusaddir niye tasdir etmemiş? Hadmen. Yani buradaki lemin ifade ettiği o nefi nereye dökülüyor? Mukayyede dökülüyor. Kayda dökülmüyor. Şimdi meşhur bir kayda var. Deniliyor ki اِذَا دَخَلَ النَّفْيُ عَلَى الْمُقَيَّدِ بِقَيْدٍ يَنْصَبُّ ذَٰلِكَ النَّفْيُ اِلَى الْقَيْدِ غَالِبًا. Genellikle bu nefi nereye dökülür? Kayda. Mesela deniliyor ki mesela lem yeci Zeydun rakiben. Zeyd gelmedi rakiben. Şimdi bu Zeyd mukayyettir. Kayıtlanmış. Neyle? Rukubiyet ile. O zaman rakiben kayıttır. Zeyd mukayyettir. Lem de nefi edatıdır. İzâ dehalen nefyu alel mukayyedi bi kaydin. Bir kayıt ile mukayyet olan bir şeye nefi gelirse nefi nereye dökülür? Yani neyi nefi eder? Yansabbu zâliken nefyu. Bu nefi dökülür nereye? İlel kaydi galiben. Genellikle kaydı nefi eder. Yani lem yeci Zeydun rakiben. Yani Zeyd binici olarak gelmedi. Ha demek ki gelmiş. O zaman meci var ama rukub olarak meci yok. Aha. İşte burada da sanki lem yusaddir hadmen. Yani hadmen ne yapmamış? Tasdir etmemiş. Belki saddara li emrin ahara. Tasdir etmiştir ama başka bir şeyden dolayı. Halbuki öyle değil zaten. Tasdir hiç yok yani. Ha. Onun için bu hadmeni lem yusaddira. Yani o lem mukayyedi. O tasdiri ne yapıyor? Nefi ediyor. Lem yusaddir. Tasdir etmemiş. Hadmen li nefsihi. Kendi nefsini kırmak için yani. Hadmen li nefsihi. Bel. Tabi buradaki hadmen biz normalde kesran manasını veriyorduk ama hani sanki husulidir, mef'ulle husuli. Yani tasdir etmemiş. Niçin hadmen li nefsihi? Yani kendisinde bir tavadu'dan dolayı. Halbuki bu pek şey olmuyor. Yani şimdi İsam'ın da tahlilin, İsam'ın da tahkikinden anlaşılıyor ki oradaki hadmen mef'ullehi tahsilidir. Yani bu tasdir yapmamış ki tevadu olsun diye yani ha hadmen li nefsihi. O zaman buradaki kesren yani inkisaren, yani buradaki mef'ule husuli olursa o zaman ne diyeceğiz? İnkisaren li nefsihi. Yani nefsi kırık olduğu için, yani tevadu'lu olduğu için. Ama hayır. Belki kesran, yani kesran olursa mef'ule tahsili olur yani. Ha. Yani kırmak için yani. Yani böyle yapsın ki tevadu olsun yani ha. Hadmen li nefsihi. Devam ediyoruz. Peki nasıl oluyor? Ve zâlike musavvarun. Bu şu şekilde tasavvur ediliyor. Bi tahyili enne kitabehu hâzâ. O tahyil min idafetil masdari. Mastar idafe edilmiş. Nereye? İlel mef'uli thani. İkinci mef'ule ba'de hazfil faili. Fail hasfe gitmiş. Vel mef'ulil evvel. Birinci mef'ul de hasfe gitmiş. Yani asıl kelam şudur. Bi tahyilihi nefsehu. Kendisine şöyle hayal ettiriyor. Yani kendisi şöyle düşünüyor.
Kendi nefsine şunu düşündürüyor. O nefs nedir? Bitahyilihi, yani bitahyilil musannifi, musannif oha faildir. Nefsehu birinci mef'uldür. Enne kitabehu hâzâ da ikinci mef'uldür. Yani bitahyilihi musannif tahyil yani hayal ettiriyor. Nefsehu kendisine neyi? Şunu. Enne kitabehu hâzâ. Bu kitabı değil mi? Veyahut da şöyle bitahyilihi et-talibin. Talebelere musannif şöyle düşündürüyor. Değil mi? Bizlere böyle düşündürüyor. Veyahut da diyeceğiz bitahyili nefsihi ve talibin. Hem kendisine hem talebelere şunu düşündürüyor. Enne kitabehu hâzâ. Musannifin bu kitabı ila ahirihi. İşte burada da söylüyor. Bitahyili nefsehu, bitahyili nefsihi ya da bitahyilihi nefsehu. Musannifin kendi nefsine İslam söylüyor. Neyi tahyil ediyor? Noksane kitabihi. Yani ne demek? Bitahyili nefsehu min leyse ke kutubus selefi. Leyse ke kutubus selefi ne demek? Yani noksane kitabihi. Kitabının noksanlılığı. O şimdi bihâzâ terki nereye bağlayacağız? İslam'ın ibaresi bihâzâ terki. Ya diyeceğiz ki yani bi tahyili nefsihi noksane kitabehu, noksane kitabihi, kendine neyi hayal ettiriyor? Kitabının noksanlılığını. Peki nasıl hayal ettiriyor? İşte bihâzâ terk. Bu terk. Yani bu tasdiri yapmamasıyla kendine neyi hayal ettiriyor? Diyor ki benim kitabım noksandır. Veyahut da diyeriz ki bi tahyili nefsihi noksane kitabihi. O noksan da nasıl anlaşılıyor? El ma'lume bihâzâ terk. Aha. Hani dersin başında da demiştim. Hani İslam diyor ki muhalefet vardır ama yani mutlakan muhalefet yok. Yani bir özürden dolayı. İşte özürden dolayı olan muhalefet de kusur değildir. İşte o ibarenin devamından anlaşılıyor. Ve hadmun nefsi mimmen ve hadmun nefsi. Nefsin kırık olması, yani nefsi kırmak. Aha o da kimden sadırdır? Mimmen eta bima yekadu en yuqi'ahu fil i'cabi. Değil mi ha? Ketasnifi misli hadel kitab. Yani diyor musannif böyle bir kitap yazmış. Değil mi ha? Dolayısıyla musannifin neye koyacak? Bir i'caba koyacak. Bima yekadu en yuqi'ahu fil i'cabi ketasnifi misli hadel kitab. O da min ehemmil muhimmat. Yani buralarda hadmu nefs yapmak çok önemlidir yani ha. Ve yu'lemu minhu min hâzâ tevcih vechuhu terki kitabeti salati eyda. Aha. Yani neden salatı terk etmiş? Yani salatı da getirmesi lazım değil mi? Halbuki bu Kur'an'ın bir emridir. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu. İşte bundan dolayı yani.
Bitakhili enne kitabehu hâzâ. Ama kendisi yani Abdülgafur diyor ve zâlikel kesru bitakhili enne kitabehu min haysu innehu sannafehu la min haysu içtimali, yani musannifin yazması itibariyle. Yani bu kitap musannife ait olması hasebiyle. Yoksa la min haysu içtimalihi alel mesaili. Yoksa bu kitabın böyle meseleleri ihtiva etmesi hasebiyle değil. Yani o haseble düşünürsek, o cihetle düşünürsek musannifin bu kitabı birçok selefin kitabından daha müstefittir yani ha. O cihetle düşünmüyoruz. Yani bu kitap musannife ait olması hasebiyle leyse fi mertebeti kutubis selefi, selefin kitaplarının mertebesinde değildir ki hatta yelzeme bizalike terki muhalefetuhum. Yani bu şekilde terk etmesiyle onlara muhalefet etmesi lazım gelir. Çünkü neye? Fe innehum innema yestahsinune ce'alehu cüz'en min innema yestahsinune. Ne zaman güzel görüyorlar ce'alehu, yani ce'alel hamdü cüz'en, innema yestahsinune fîmâ ya'tenûne bi şe'nihi. O kitap ki yani o yer ki ona önem veriyorlar yani ha. Ve ma huve fi mertebeti kutubihim, yani ve fîmâ o yerdeki huve fi mertebeti kutubihim, yani ve fi kitabin huve o kitap fi mertebeti kutubihim. Aha. Aha. İşte burada da lakin bakiye tevahhumu terkil imtisali bil hadisi dairi alel elsun. Hani meşhur şu hadis terkine yani o hadis ile imtisalini terk etmiş. Bu hadisle amel etmemiş. Bu tevehhumu nasıl yapacağız? Bunu nasıl def edeceğiz? O hadis ki huve inne kulle emrin zibalin lem yubda fihi bihamdillahi fehuve eczemu ey akta'u ey la yetimmu. İşte diyor fedefa'hu bi kavlihi ve la yelzemu. Musannif yani onu da Cami Hazretleri ne yapıyor? Def ediyor. Yani ve hasiluhu ve hasilu def'i ennel me'mure bil hamdi huve telaffuzu. O telaffuzdur. Sevaun kana ma'ahu'l kitabe ev la yani. Yani ve la yelzemu min terkil evveli terkü thani. Yani kitabeti terk ettik diye telaffuzu terk etmek lazım gelmez. Evet. Bi takhili enne kitabehu hâzâ. Musannifin bu kitabı. Tabi o kitap ki melhuzen mulahaza ediliyor. Nasıl? Şu şekilde. Min haysu inne kitabehu, yani min haysu innehu kitabuhu. Yani burada yanlış yazmış. Min haysu innehu kitabuhu olması lazım. Yani bu kitap onun kitabıdır yani ha. Değil mi ha? Aha vel musannifu, musannif de leyse bi mertebeti selef-i salih. Musannif kendisini de selefi salihin mertebesinde görmüyor. Aha onun o kitabı leyse ke kutubis selefi. Yani leyse fi mertebeti kutubis selefi. Tabi o kitap selefin kitapları ki min haysu inneha mensubetun ileyhim. O kitaplar seleflere ait olan kitaplar olarak düşünülürse musannife ait olan bu kitap onların kitabı gibi değildir. Değildir ki hatta yusaddaral kitabu, kitap tasdir edilsin bihi bil hamdi. Nasıl tasdir edilsin? Tasdiren cariyen ala seneniha, yani ala uslubiha.
O kitapların uslubu üzerine tasdir edilsin. Yani hamd ile yazılsın yani. Ama devamında diyor ve la yelzemu min zalike, yani min ademi tasdir ama bihâzel vecih, yani bihaysu, yani min haysu kevnihi cüz'en minel risale. Aha, buradan ne lazım gelmez? Ademul ibtidai bi mutlakan. Ne demek? Yani mutlakan ey telaffuzan eyda. Yani telaffuz da etmemesi lazım gelmez. Ki hatta yekunel kitabu biterki, yani biterkil musannifi el hamde. Min idafetil masdar ilel mef'ul ba'de hazfil faili. Yani biterkihi, yani biterkil musannifi el hamde. Musannifin hamdi terk etmesiyle kitap akta'a, yani maktu'al bereketil kamile. Böyle tam bir bereketi kesik olmaya dönüşmez yani ha. Neden? Çünkü li cevazi ityanihi bil hamdi, çünkü hamd ile getirmesi mümkündür. Min gayri en yec'alehu cüz'en min kitabihi, yani min risaletihi. Yani kitabından, yani min gayri en yec'ale dallehu cüz'en min kitabihi yani ha. Yani min dalli kitabihi. Min dalli risaleti yani ha. Ama şimdi bu cevaz tabiri tam böyle şeydir yani ha, cevaz. Olabilir de olmayabilir de. Halbuki buradaki cevaz %99'dur yani ha. Çünkü hüsnü zan yani İbn Hacib gibi değil mi bir insan nasıl yani böyle hayırlı bir işe başlarken hamd etmesin yani ha, o cevaz. Orada diyecek ki yani demesi lazımdı ki yani ve la yutasavvaru terkul hamdi fi mislil musannif yani ha, fi misli İbnül Hacibi. İbn Hacib gibisinden hamdin terk edilmesi tasavvur bile edilemez yani ha. Evet. Devam ediyoruz. Ve beda'a bi ta'rifil kelimeti vel kelami li'ennehu yubhasu fi hâzel kitabi an ahvalihima femeta lem yu'rafa keyfe yubhasu an ahvalihima. Ve beda'a yani ve arada musannif en yebda'a, musannif başlamayı irade etti. Bi ta'rifil kelimeti vel kelam, kelime ve kelamın tarifi. El evla bi ta'rifeyil kelimeti vel kelam. Çünkü her birisine ayrı bir tarif var. Tabi neden? Beli beda çünkü li'ennehu yubhasu fi hâzel kitabi, çünkü bu kitapta bahsediliyor neyden? An ahvalihima. Yani an ahvalin mutallikatin bihima. Kelime ve kelamın efendim halleriyle alakalı efendim o hallerinden bahsediyor. Yani an ahvalin mutallikatin bihima. Kelime ve kelama alakalı olan hallerden bahsediliyor. Tabi onların dışında da yani ha birçok yani gayrimusarrifin illetleri, tesir illetleri, efendim mesela cem'i teksirin nispetteki durumu nedir vesaire bir sürü hallerden bahsediliyor. Onun için ama önemli olan hangisidir? Kelime ve kelamın halleridir.
Aha. O zaman femeta lem yu'rafa, yani femeta lem yutasavvara, ne zaman ki o kelime ve kelam tasavvur edilmezse, bilinmezse, keyfe yubhasu an ahvalihima. Yani bu keyfe o istifhamı inkaridir. Yani la yubhasu an ahvalihima. Onların hallerinden ne olmaz? Bahsedilmez yani. Yani an ahvalin mutallikatin lehuma. Onlara ait olan hallerden bahs olmaz. Tabi şimdi burada muddaamız neydi? Beda bi tarifil kelimeti vel kelam. Kelime ve kelamın tarifiyle başlamış. Ama buradan anlaşılıyor. Femeta lem yu'rafa. Keyfe yubhasu an ahvalihima. Demek ki onların hallerinden bahsetmemiz neye bağlıdır? Marifete bağlıdır. Yani illaki tarif olacak diye bir şey yok. Değil mi? Marifet daha a'amdır. Yani isterse tarif ile olsun, isterse tarifin gayrısıyla olsun. Demek ki onların hallerinden bahs marifetli oluyor. O zaman burası olmadı. Değil mi? O zaman davamızı yani muddaayı neyle ispat etmiş olduk? Bil a'ammi minel mudda'a. Yani muddaadan daha a'am olan bir şeyle ispat etmiş olduk yani. O da neydi? Marifeydi. Bu da olmaz. Çünkü takrib bu sefer tamam olmuyor. Takrib neydi? Zikrü delili ala vecihin yestelzimul mudda'a. Yani buradaki delili zikrediyoruz ki muddaayı ispat etsin. Muddaayı ispat etmiyor. Onun için burada eğer dersek femeta lem yu'arrafa, ne zaman ki o kelime ve kelam tarif edilmez ise, ki biz burada tariften bahsettik, keyfe yubhasu an ahvalihima. Bu sefer şey olmuyor. Bu taraf olmuyor. Çünkü neden? Onlar tarif edilmezse bahs olmaz. Halbuki onlardan bahs illaki tarife bağlı değil ki. Marifete bağlıdır. Ne olacak? Biz eğer burada lem yu'rafa okursak bir şey ekleyeceğiz. Yani bu sefer gerisi sıkıntı oluyordu. Biz burada şunu ekleyeceğiz. فَمَتَى لَمْ يُعْرَفَا كَيْفَ يُبْحَسُ عَنْ أَحْوَالِ. Yani la yubhasu an ahvalihim. Onların hallerinden bahsedilemez. Evvel musannifu, musannif de raccaha min vucuhil marifeti. Marifetin vecihlerinden, değil mi? Marifetin yani marifetin bir sürü çeşidi olur. Tarifli olur, başka şeyli olur. Aha. Marifetin vucuhunda tevcihle yani yönlerinden neyi tercih etmiş? Tarife, tarifi tercih etmiş. Evvel failul muhtar ki musanniftir.
İzâ zahara lehu tarikani, onun için iki yol varsa mesela tarif ve ondan daha geniş marifet mesela. O iki yol ki musilani ilel matlub, matluba bizi ulaştırıyor. Ki o da nedir? Onların hallerini anlamak değil mi? İhtara eyyen ma şa'e. Hangisini tercih ederse onu tercih eder yani. Niye onu tercih etmiş diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Çünkü vel muraccihu iradetu. Onun tercih, yani o tercih ettirici kimdir? O musannifin iradesidir. Hangisini tercih ederse eder yani. Ama eğer femeta lem yu'arrafa diye okursak şöyle diyeceğiz. Femeta lem yu'arrafa. Onlar ne zaman tarif edilmezlerse ve halbuki ise huma nazariyetani. O kelime ve kelam nedir? Nazaridirler, bedihidirler. Yani onları anlamamız için bazı delillere ihtiyacımız var, bazı tariflere ihtiyacımız var. Aha, onlar nazaridirler. Aha, onlar tarif edilmezlerse keyfe yubhasu an ahvali. Onların hallerinden nasıl bahsedeceğiz yani? Onların hallerinden bahs olmaz. Evet. Ve kaddemel kelimete ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn.